Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün e, son Papa vefat etti. E, Grand Cross'ta vefat etti. Büyük ihtimalle de kendisi karmik döngüsünü tamamlamış olabilir. Ama tabii burada ben sizde neden bahsetmek istiyorum. Web siteme falan da girip bakarsanız on sekiz Nisan iki bin yirmi birde tam olarak iki bin yirmi beş Nisan ayını işaret ettiğim bir Vatikan öngörüm var. Bu videonun arkasında size öngörüyle ilgili yazıyı da paylaşacağım. Arkadaşlar, öngörü böyle yapılır. iki bin yirmi birden dört sene sonrası için bugünleri işaret etmişim. Daha da iki bin yirmi yediye kadar yolu var ancak artık Hristiyanlıkla ilgili dengelerin ciddi anlamda değişmeye başladığı bir sürece bu tarih itibariyle girmiş vaziyetteyiz. Görüşürüz.